Hatay'da 170 bin depremzede konteynerde yaşıyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, deprem sonrası yapılan konteyner yaşam alanında 170 bin insanın 54 bin konteynerde barındığını, bu sayıyı da 75 bine çıkarmaya çalıştıklarını, inşaatların devam ettiğini söyledi.
Da İskenderun, Arsuz dahil tarihin en büyük afetlerinden bir tanesine bu coğrafya maruz kaldı.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde, Muhtarlar Günü, dolayısıyla mahalle muhtarlarıyla bir araya gelen Vali Mustafa Masatlı, İskenderun Arsuz dahil tarihin en ağır afetlerinden birine maruz kaldığını belirterek buranın tarihine baktığımızda, bu bir kader gibi geliyor. Geçmiş dönemde 7 defa afet olmuş, atalarımız 8. defa bu şehri inşa etmiş. Bizler de Hatay'ı çocuklarımıza ve gelecek kuşaklara teslim etmekle mükellefiz dedi.
Buranın tarihine baktığımızda bir kader gibi görünüyor. Geçmiş dönemde 7 defa afet olmuş, atalarımız 8. defa bu şehri inşa etmiş. Bizler de en iyi Hatay'ı çocuklarımıza ve gelecek kuşaklara teslim etmekle mükellefiz. Tabii bu yıkımlarla beraber enkaz devam ediyor ama birkaç aya kadar bitecek. Çok sürmez. İskenderun'da da biraz daha hızlanacağız. Esas enkazın ana şeyi, yekünü Antakya Merkez, Defne, Samandağ, Kırıkhan ve Hassa. 270 bin tane bağımsız bölümü biz yıktık ve yıkacağız. Ve bunların yerine de yenileri yapılacak. Şimdi 170 bine yakın insanımız barınıyor. 54 bin konteynerde. Bu konteyner sayısını da 75 binin üstüne çıkaracağız. İnşaatlar devam ediyor çünkü. Onun dışında can kayıplarımız 25 binin üstünde. Yani gayet de 23.780 bizim kaybımız var. 210 vatandaşımıza da erişemedik. Onun dışında buradan diğer şehirlere gidip de hayatını kaybedenler var. Bunun yerine yenileri yapılıyor mu? Evet, yenileri yapılıyor. Çünkü siz İskenderunlar olarak buna da şahitsiniz. Bizim 32.600'den fazla şu anda toplu konut inşaatımız devam ediyor. Ki bunun bir kısmı da siz biliyorsunuz bu yukarı Ceblike bölgesinde. İki, hastanelerimiz devam ediyor. Kısmet olursa bir hafta 10 güne kadar İskenderun Devlet Hastanesi bitiyor. Antakya Araştırma Hastanesi Aralık ayında orayı da açarız. Defne'nin yarım kalan bir kısmı vardı. Ameliyathane kısmı. O da bitti bu arada. Yolları ile ilgili şimdi çalışıyoruz. Yani muhtarlarımız devletin yapılanmasını sizler de çok iyi bilirsiniz.
Temelde devleti üç kişi temsil eder. Bir, Sayın Cumhurbaşkanımız, ilde valiler ve muhtarlar temsil eder. Dolayısıyla bizler devletin genel manada, tabii kaymakam arkadaşlarımız, bizim buradaki hem devletimizin, hükümetimizin hem de bizlerin temsilcisi. Dolayısıyla buradaki bütün yönetim sorumluluğunu da biz üstümüze almış durumdayız.